12 Kasım yoksulluğa, karanlığa hayır mitingine çağrı. Ülke tarihinin siyasal, ekonomik ve sosyal olarak en sıkıntılı döneminden geçtiğimiz şu günlerde Balıkesir ve Körfez Emek Demokrasi Güçleri olarak sesimizi yükseltmek, iktidarın politikalarına hayır demek için emekçi halk güçlerinin birlikte mücadelesini alanlara taşımaya karar verdik. Hayat pahalılığı yakıcı ve yıkıcıdır. Perişan vaziyetteyiz. Yok oluyoruz. Açlık ve yoksulluk emekçi halkımızı perişan hale getirdi. Emekli ölüm sınırındadır. Nefes almakta çaresizdir. Barınma hakkı memleketin her yerinde neredeyse ortadan kalkmıştır. Artık bu ülkede emekçinin, emeklinin ev sahibi olma şansı kesinlikle kalmamış, emeklinin kiralık ev tutması bile hayal olmuştur. Laiklik artık bir hayaldir. ÇEDES uygulaması halkın, eğitimcilerin tüm karşı çıkışına rağmen dayatılmakta. Ülke Afganistan, İran gericiliğine, yobazlığa götürülmek istenmektedir. Gençlerimiz yurt bulamamakta, fahiş kiralar, hayat pahalılığı, öğrenim hayatını sürdürmeyi olanaksız hale getirmektedir. Sığınmacılar sorunu memleketin en temel sorunu haline gelmiştir. Madra'da, Kaz Dağları'nda yağma sürmekte, her yer yandaş sermayeye peşkeş çekilmektedir. Denizlerimiz girilemez, sularımız içilemez haldedir. Emekçi halkımız ortak mücadelesiyle bu çağ dışı gerici karanlığı yenecek güçtedir. Bu karanlığı aydınlatmak, emeğin hakkını almak, laikliği, eşit yurttaşlığı yeniden inşa etmek. Aydınlık, çağdaş, eşitlikçi, özgür bir Türkiye için AKP ve gerici ittifakına karşı, patronların, sermayenin düzenine hayır demek için tüm Körfez'i, emekçileri, emeklileri, kadınları, gençleri Burhaniye Cumhuriyet Meydanı'nda yapacağımız büyük halk buluşmamıza, demokrasi şölenimize, mitingimize bekliyoruz. Sen yoksan bir eksiyiz. AKP'ye karşı omuz omuza. Toplanma yeri saati eski kütüphane önü saat 14. Miting yeri saati Burhaniye Cumhuriyet Meydanı saat 15. Burhaniye Emek Demokrasi Bileşenleri.
Yoksulluğa ve karanlığa hayır mitingi. Karanlığa teslim olmayacağız. En düşük emekli maaşı asgari ücretle eşitlenmelidir. Cemaate değil, halka bütçe. Madra ve Kaz Dağları'nın talanına izin vermeyeceğiz. Barınma en temel insan hakkıdır. ÇEDES uygulamasına derhal son verilmelidir. Öğretmen okula, imam camiye. Savaşa hayır, barış hemen şimdi. Yaşasın halkların kardeşliği. Saraya değil, işçiye, köylüye, emekliye bütçe. İktidar ve ortakları sermayenin, patronların dostu, emekçinin, emeklinin düşmanıdır. 12 Kasım Pazar, Burhaniye.